Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekranda ve başlıkta gördüğünüz gibi yeni tır oyunu gelmiş. Hemen firmamızı açalım. İlk bakışımızı yapalım. Mevcut üyelik gerekli yok. Boş ver. Şimdi arkadaşlar yeni bir tır oyunu gelmiş. Zux Games'in yapmış olduğu yeni bir oyun. Ofisimizi nerede açalım? Tabii ki de ülkemiz olan Türkiye'mizde. Nerede açalım? İstanbul'da açmak istiyorum ben. Ya da Diyarbakır'da mı açsam? Aynen, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da. Diyarbakır'da şirketimi açmak istiyorum. Firma logo. Bunun rengi yeşil olsun. O beni seçebiliyormuşum. Ama şöyle bir şey varmış. O zaman seçelim. Kırmızı ve aynen güzelmiş. Şöyle bir şey. Avatar seçebiliyorum. Abu. Arkadaşlar <clears throat> sesim gelmeyebilir bu arada. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen kulaklık alıp gittim geldim. Evet arkadaşlar, sesim geliyordur. Şimdi şöyle bir şey varmış. Avatarları bunda daha çok varmış hatta. Ben en yakışıklı olan bu amcamız. Ben bu amcayı seçtim. Firmamızın ismi MCK. MCK yani Muhammed Can Karakaya. Holding MCK yapalım. Pardon, ismimizi koymayı unuttuk. TRUCK SİMİLATÖR ULTİMATE. MCK MCK taşımacılık oluştur dedik. <clears throat> Oo, daha baştan Mercedes'imiz mi var? Gayet güzel. Şimdi vermek istemiyorum. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla online şimdilik, yani Ultimate bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu 2 hafta ya da bir hafta arasında bedava diyebiliyorum. Ya da tüm gün mü bedava, sürekli mi bedava bilmiyorum tam.
Kariyer dedik. Kariyere basıyoruz herhalde. Aynen öyle. Şöyle bir şirketimiz varmış. Konya Gıda. Şu işimizi hemen bir alalım. Fatih ile gidiyoruz. Fatih. Şu araçla. Şöyle bir hemen arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Şöyle. Bakalım ne tür özellikler gelmiş bu oyunumuza. Teslim alındı Eskişehir Van 1454 kilometre teslim 19 saat içinde oradayız inşallah. Aynen öyle. Nasıl çalıştırılıyor? Ha, motoru çalıştırmak için dokunun. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen oradan alıyormuşuz. Konya Gıda. Gelip yanaşıyorum. Kameralar gayet güzelmiş. Tekrar. Arkadaşlar bu arada 360 dönebilen kameralar varmış. Bunu beğendim. Topla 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 topla. Gayet güzel.
Rota oluşturuldu.
Nereden çıkıyoruz? İnşallah buradandır. Şu indireyim. Bu ne?
Sağa dönün.
Sana. Arkadaşlar reklam yasak diye BCM yapmışlar. Tabi bunun gerçek adı neydi? BMC aynen. Geniş açımız var. Ayarlarda ne var? Sol ayna.
Koltuk ayarı var. Aa bakın buradan kapanıyormuş. İlginç. Bu ne? Kabin aynası varmış. Gayet güzel. Bir de bu ne? Ha, güneşlik. Sileceklerimiz. Burada da müzik yapabiliyoruz. Müzik, radyo var. <clears throat> Ha, klima ayarı falan varmış. Gayet güzel. Şunu yükseltelim. Kapat, bunu da kapat. Şöyle bir hemen 1433 kilometremizi tamamlayalım. Çantamızmış ya.
Düz devam edin.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atarak söylemiş olursunuz. Instagram'da hemen şöyle ortaya bir şekilde koyabildiysem koydum. Oo, gayet güzel, sağlam. Sağlam. Gayet güzel. FPS modda var. Çıkaralım da bu çantamız var. Çantamız şirketimizin de. Güzel yani. Bir dakika ama koltuk çok şeyde ya şuradan. 4 liraya. Koltuk ayarı. Heh, gayet iyi bu arada. Aynen öyle. Arkadaşlar sesim az geliyorsa özür dilerim. Bu videoluk affedin. Şöyle. Bildiğiniz bu 30 falan topluyoruz herhalde. Arkadaşlar yeni bir özellik gelmiş. Onu çok beğendim. Videolarda gördüm bazılarında. Onu söylemeyeceğim. Mola yerinde anlatacağım.
Kurtulduk cezadan. Ne? Arkadan çarpıyorlar ya. Uykumuz gelmiş. Bir dahaki mola yerinde duruyoruz. Arkadaşlar. Gayet iyi, beğendim bu arada. Yani kabin aynasıdır. Her şeyi çok gerçekçi bir şekilde yapmışlar. Bir de şu camları açabilsek var ya, efsane olur yani. Şimdi uzun bir dönüş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Sola dönün.
Dönebildik mi? Arkadaşlar tek olan kötü olan şey, yani kötü değildi. Bunu tam gerçekçi yapamamışlar. Şu aynalar. Evet arkadaşlar, araba çok ağır olduğu için yavaş. Bu ne? Bir dakika. Allah Allah. Arkadaşlar camı buldum. Cam açılıyormuş. Oha. Arkadaşlar gayet güzel bir oyunmuş. Şimdi öğrendim. Ama uykumuz var. Mola yeri yok. Mu duralım. Arkadaşlar bu arada İstanbul'dayım şu anda. Yani Diyarbakır'dan döndük. Onun videosunu çekemedim. Artık gaza basıyoruz.
Bu ne işe yaradığını hala anlayamadım. Ben mola vereceğiz. Yemek yiyeceğiz. Allah. Allah. Direksiyon elimden kaydım ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. <coughs> Yani arkadaşlar çok hafif otobüs simülatör otobüs olsaydı neyse. Koskocaman tır taşıyoruz ya. Yemeğe gidelim. İşte arkadaşlar dediğim olay bu. Şöyle bir tane mercimek çorbası içelim. Sonra kuru fasulye pilav yiyelim. Sonra kadayıf yiyelim. Bir de kola içelim. Öde. Buraya yanaşabilecek miyim? Yok. Şöyle arkadaşlar hemen.
Şuradan ayrılalım. Oha. İki türlü de arkadaşlar burada camlar açılıyormuş. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Çok uzadı, yetişmeyebilir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer bölümde hızlı bir şekilde bitireceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.